Tamamdır. Görüntüdesiniz.
1 Kasım 2019 31 Ekim 2020 dönemindeki mali tabloların sonucundaki borç durumumuz: kısa vadeli borçlar 543 milyon 704 bin 606, uzun vadeli borçlar 940 milyon 046 bin 966, kısa vadeli alacaklar 392 milyon 260 bin 904 ve böylelikle konsolide net borcumuz 1 milyon 091 bin 4, 1 milyar 091 milyon 490 bin 668. Bahsettiğim borç tutarı 31.10.2020 vadeli konsolide net borcumuzu ifade etmektedir.
Burada da bu kulübün ismi Avrupa'da bu şekilde gündeme geldi. Bir diğeri üzüldüm. Yusuf Ziya kardeşim. Ben Uğurcan Çakır'ı pazarlamıyorum abi. Hiçbir oyuncuyu pazarlayamazsınız. Oyuncu ancak kendi yeteneğiyle, kendi kapasitesiyle, kendi performansıyla kendi pazarını kendisi oluşturur. Bugün bu... Abim, peki sen onu söylüyorsun, bir diğeri de oyuncu değerini bulduğu zaman satılmalı diyor. Müsaade ederseniz bunun kararını. Geldiğimiz zaman biz verdik. Biz geldiğimiz zaman Uğurcan Çakır 3. kaleciydi. Değil miydi? Önündeki iki kaleci 4 milyon euro almıyor muydu? 2,5 milyon euro biri, 1,5 milyon euro biri. Müsaade edin, bunun kararını biz verelim, bedelini de biz ödeyelim. Niye söyleyeyim satmayacağım diye? Ben gördüğüm zaman parayı, o hatayı bir defa Abdülkadir Ömür'de yaptım. Manchester City 23 milyon euro verdiği zaman vermedim. Büyük hataydı. Tekrar burada itiraf ediyorum. Bir defa yaparım ben o hatayı. Bir defa yaparım.